ふん、にゃるほど。
Look Back. Öğretmen sınıfta haftalık gazeteyi dağıtmaktadır. Sınıf arkadaşları Fujino'ya gazetedeki yonkoması için iltifatlarda bulunur. Yonkoma genellikle alt alta 4 sıra halinde yapılmış şaka dizisidir. Fujino kesinlikle mütevazı değildir. Ders bitiminde öğretmeni ona başka bir öğrencinin de gazetede onun bölümüne manga eklemek istediğini söyler. Fujino bunu kabul eder. Amatörlerin güzel iş çıkarmasını beklemiyorum der. Haftalık gazete geldiğinde Fujino şok olur. Kyomoto'nun çizimleri kusursuzdur. Sınıf arkadaşları Fujino'nun Kyomoto'nun eline su dökemeyeceğini söylerler. Fujino çizimini geliştirmek için daha çok çalışmaya karar verir. 4. sınıftan 6. sınıfa kadar fırsat bulduğu her anını çizime harcasa da kazanamayacağı bir yarışta olduğunu fark edip pes eder. Artık aksattığı sosyal hayatına geri döner. Öğretmeni ondan Kyomoto'nun mezuniyet belgesini götürmesini ister. Fujino karşı çıksa da öğretmenin ısrarı ile kabul etmek zorunda kalır. Kyomoto'nun kapısını çaldığında kimse açmaz. Kapı kilitli olmadığı için içeri girip belgeyi bırakmak ister. Ayak sesi duyunca birisi var diye düşünüp ilerler. Odanın birinin önünde bir sürü kitaplar vardır. Kitapların üzerinde bir kağıt bulur, İstemsizce ona Kyomoto ile alay eden bir yonkoma çizer. Elinden kayan kağıt odaya girer. Aceleyle belgeyi koyup oradan kaçar. Kyomoto sokakta Fujino'yu yakalar. Zor da olsa onun hayranı olduğunu söyler ve imza ister. Yanında hiç kağıt olmadığı için sırtına atmasında ısrarcı olur. Ona olan hayranlığını anlatır. Neden 6. sınıfta birdenbire çizmeyi bıraktığını sorar. Fujino önce ne diyeceğini bilemez. Sonra gururuna yenilip manga ödülü kazanacak bir iş üzerinde çalışıyorum der. Kyomoto görmek ister. Fujino onu başından savar. Bitince gösteririm der. İkili ayrılırken yağmur başlar. Fujino çok memnundur bu durumdan. Fujino okuldan sonra evine gelir. Kyomoto'ya arka plan çizimlerini bitirip bitiremediğini sorar. Uzun çalışmaların sonunda Shueisha binasında bir adamla konuşurken buluruz ikiliyi. Fujino, Kyomoto'nun bütün arka planları tek başına çizdiğini belirtir. Adam, hikayenin de çizimlerin de üst düzey olduğunu, en kötü mansiyon ödülü alabileceklerinden bahseder. Sonuç açıklanmıştır. İkili ikinci olmuş, 3 de mansiyon ödülü almışlardır. Fujino bir miktar para çekmiş, Kyomoto'yu zorla dışarı çıkarmıştır. Yer içer gezerler. Geri dönüş treninde Kyomoto Fujino'ya teşekkür eder. Evden çıkmadığı için çizim yaptığını, onun sayesinde dışarı çıkabildiğinden bahseder. Beraber bir sürü one shot'lar yayınlarlar. Bir mangalarının serileşeceği haberini aldıklarında Kyomoto üniversiteye gideceğini söyler. Fujino hiç umursamaz. Bir asistan tutarım der ve gider.
Kyomoto'yu onunla kalmasına ikna etmek yerine hata yaptığını ve başarısız olacağına ikna etmeye çalışır. Kyomoto hırslanır ve başaracağına emindir. Fujino'nun çizmeye devam ettiği mangası Shark Kick animeleştirilir. Masasında çalışmaya devam eden Fujino, televizyondaki son dakika haberiyle şok olur. Kyomoto'nun fakültesinde adamın biri kazmayla birkaç kişiyi öldürmüştür. Fujino, Kyomoto'yu ararken eski bir anısını hatırlar. Kar yağışları arasında ilerlerken Kyomoto'nun çizimini geliştirmesi gerektiğinden dert yanmış, kızın aklına daha iyi olması gerektiği fikrini sokmuştur. Eğer izimden yürürsen sen de kendini geliştirebilirsin demiştir. Fujino, Kyomoto'nun ölümünden sonra onun odasına gider. Kapıdan içeri giremez. Etraftaki defterlere bakarken kendi çizdiği yonkomasını bulur. Benim yüzümden o gün bunu çizdiğim için Kyomoto öldü der. Çizimi parçalar ama bir parçası yine kapının altından odaya düşer. Kağıt parçasında sadece çıkma yazıyordur. Genç Kyomoto bunu tam anlamaz. Kapı çalınır, genç Fujino seslenir. Mezuniyet belgenizi bırakıyorum der ve çıkar. Kyomoto odasından hiç çıkmaz, çizim yapmaya devam eder. Büyüyüp Güzel Sanatlar Fakültesine gider. Bir gün ikinci kattaki koltuklarda oturmuş Batı resim sanatı dersini bekler. Yanındaki kapıdan elinde kazma ile birisi girer. Ona saldırırken sen benim çizimimi çaldın diye bağırıyordur. İtiraf et diye haykırırken Fujino uçan tekmeyle adamı devirir. Fujino adamı etkisiz hale getirirken bileğini burkmuştur. Ambulansa götürülürken Kyomoto gelir. Onu kurtardığı için teşekkür eder. Düzgün bir özür dileme için numarasını ister. Fujino kendisini tanıtınca onu hatırladığını, okulda ona hayran olduğundan bahseder. Neden manga çizmeyi bıraktığını sorduğunda Fujino tekrar başladığını, mangası serileşirse asistanı olmasını istediğini söyler. Kyomoto evine döner. Onu kurtaran Fujino'nun yonkomasını çizer. Açık pencereden esen rüzgar kağıdı kapının altından uçurur. Günümüzdeki Fujino'nun yanına getirir. Kağıtta katilden kaçan Kyomoto'yu bir tekmeyle kurtaran Fujino'yu görürüz. Kadın içeri girer. Kyomoto'nun odasında onun mangaları durmaktadır. Kapının arkasında ilk karşılaştıklarında imzalattığı kimonosu durmaktadır. Fujino, aslında manga çizmeyi sevmiyorum. Eğlenceli değil, içini karartıyor. Başına oturur her gün çizersin ama bitmez. İşin okuma tarafında kalsam ya ben. Elime kalem almamalıyım. Niye çiziyorsun peki Fujino sorusu gelir aklına. Çünkü Kyomoto onun hikayelerini çok severdi. O mutlu olsun diye devam edecektir.